Real Madrid karşısında başarılar diliyoruz. Roberto Carlos Satbur Fortshire Dorralout. Ajani'nin son suatın pas vermesi düşünülebilir tekrar Hacı'ya. Öyle oldu. Hacı içeri sokuldu. Hacı vurdu. Casillas. <laughs> Hakan. Hakan. Sen oldu Okan. Okan Hakan. Hakan içeride. Penaltı. Penaltı. Vuruladı penaltı. Bunun adı penaltı. <laughs> Şampiyonlar Ligi boyunca sürekli olarak Real Madrid'in karesini koruyan iki Porto maçında Jardel'den üç gol yiyen Casillas. Jardel topun gerisinde. Düdük çalmak üzere. Herkes uzaklaştı. 1 öne geçebiliriz. Jardel vuruyor. Doktorun. Jardel gol. dakika Serbest konuş için Figo ve Roberto Carlos topun gerisinde. Roberto Carlos geliyor. Roberto Carlos vuruyor Tafarel. <laughs> Bu görüntü de Sente'den Bosque ve Ermadet'in teknik direktörü. Şimdi <laughs> e içeride şimdi Bülent Ümit. Tekrar Bülent olmadı Bülent. Çok güzel bir fırsat. Bir <gülüyor> <gülüyor> i̇çeride Raul var. Monetis. Monetis içeride. Önü boş. Monetis orta. Samya vuramıyor. Jeremi, Jeremi vuruş out. <laughs> Soda'lar Savio. Savio. Savio orta tam zamanında soğan. Olur mu? Böyle bir penaltı Olur mu sevgili seyirciler? Raul geliyor Kaderay Raul geliyor ve gol girmiş Dakika 78 durum 1-1 gol Raul Hayret bu kadar senenin hakeminin Verdiği penaltı. Paul Savio ceza sahasında top boşa geldi direkten döndü. Figo ve top direkten döndü. Daha çabuk Ümit. Ümit şut pozisyonu. Ümit vuruyor. Out. Güzel Ama korner değil bu oyun? Evet Galatasaray yedek kulübesi de korner diye ayağa kalktı ama out kararı geldi. Ve 90 dakika sona erdi. 90 dakikalık süre Süper Kupa finalinde eşitlik getiriyor sevgili seyirciler. Şimdi 15'er dakikalık altın gol uygulamasının da olduğu uzatma devrelerine geçiliyor. Şimdi de sağ kanat Fatih. Başı döndürü Elmadit'in. Fatih içeriye doğru sokuldu. Hey. Fatih içeride. Şut pozisyonu. Şut! Oh. Oh.